Oh my God. Did you?
Temel bir geminin kaptanıymış. O gün de kuvvetli bir fırtına çıkmış. Temel hemen bağırmış. Çabuk pusulayı getirin da. Tayfalar yanıtlamış. Pusula yoktur, neyi getirelim da? Ha o zaman kelime-i şehadet getirin da. Temel hayatı boyunca hiç ayna görmemiş. Neyse bir gün yolda yürürken bir ışık görmüş. Bunun ayna olduğunu bilmiyormuş tabii. Eline almış kendini görmüş. Affedersiniz, içinde sizin olduğunuzu bilmeydim da. Temel bir gün cinayet işlemiş, davası görülüyormuş. Hakim sormuş, bu bıçağı tanıyor musun? Hayır tanımıyorum hakim bey. Hakim aynı soruyu 5 kez daha sormuş. Temel yine aynı cevabı vermiş. Neyse ertesi gün olmuş, hakim tekrar sormuş. Bu bıçağı tanıyor musun? Evet tanıyorum hakim bey. Nereden tanıyorsun? Dün göstermiştiniz ya hakim bey. Çocuk okula geç gelmiş, öğretmeni sormuş. Neden geç geldin? Çocuk demiş ki yaşlı bir kadın parasını düşürmüştü. Ben de onu bekledim. Öğretmen demiş ki aferin çocuğum, yaşlı insanlara yardım etmek gerekir. Peki ne oldu? Bulabildin mi kadıncağız parasını? Öğretmenim işte ben kadın gitsin de parayı alayım diye bekledim. Çocuk babasına sormuş. Babacığım sen annemle nasıl evlendin? Adam karısına dönmüş. Görüyor musun, çocuk bile anlam veremiyor.